Tutkuyla öpüşme dersi. Öpüşmek çok ciddi bir eylemdir. Kusursuz öpücüğü sadece dudakları birbirine bastırarak ileri geri, içeri dışarı hareket ettirmek sananlarınız varsa bu eğitim filmini dikkatle izlemesini salık veririz. Unutulmaz öpücüğün ilk gereği bir çift ıslak dudak ve öpüşmeye hazır gereksiz kıl tüyden arınmış bir surattır. Efsanevi bir öpücük vermeye baş koymuş kişinin dudaklarını en az beş dakikada bir yalayarak ıslatması gerekir. Bu yalanım daha sonra ihtiyaç duyulacak fiziksel etkileşimlerin yolunu açar. İkinci olarak öpüşecek birini bulup önceden hazır etmeniz gerekir. Son olaraksa gözlere ben buna hazırım, İstersem bir öpücükle aklını alırım bakışını yerleştirmek gerekir. Öpücük olayına girmeden önce biraz alıştırma yapılması önemli tavsiye edilir. Bunun üç pratik yolu vardır. Lollipop, tercihen çilekli, kavunlu ya da karamelli bir lollipop edinilerek dudaklarda gezdirildikten sonra lollipop üzerinde dille keşfe çıkılır. Bunun en etkili araştırmalardan biri olduğu bilim adamlarınca kanıtlanmıştır. Yastık, en kolay alıştırmalardan biri sayılan yastık öpmece için bir yastık edinmeniz yeterlidir. İster yüzüstü olsun, ister sırt üstü. Yastığı iki elinizle kavrayarak yüzünüze ve dudaklarınıza bastırmanız, bunu yaparken de usul usul öpmeniz gerekir. Ayna. Lollipop ya da yastık bulamadığınız ama acilen alıştırma yapmanız gereken bir durumda tavsiye edilen yöntemdir. Zaten bunu da bulamazsanız artık avucunuzu yalarsınız. Ağza girenlere dikkat! Büyük öpüşmeden önce ağza girenlere dikkat edilmesi önemlidir. Bir gün önceden başlayarak lahmacun, çiğ köfte, bol sarımsaklı mantı gibi yiyeceklerden uzak durulması gerekir. Henüz acemiyseniz ve çoktan pastırmalı yumurtayı mideye indirdiyseniz naneli şeker diye bir şey var değil mi? Kullanın. dört. Kendine güven. Kendine güven kadar baştan çıkartıcı bir özellik yoktur. Öpücüye girişmeden önce hangi taraftan atak yapacağınıza karar vermeniz ve karşı taraf ne yaparsa yapsın o yönde ilerlemekten vazgeçmemeniz gerekir.
Fransız öpücüğü. Fransız öpücüğü genel yargının aksine Fransızlar tarafından keşfedilmemiştir. Aslen Orta Asya kökenlidir ve kavimler göçüyle yayıldığı düşünülmektedir. Ayrıca unutmamak gerekir ki her bodoslama dil saldırısı Fransız öpücüğü değildir. Dili karşı cinsin ağzında hula hop gibi çevirmek yerine belli noktalara nokta vuruşu yapmak ve partnerle senkronize bir devinime girmek daha seksi olacaktır. Gözleri kapama. Gözleri kapamak tamamen bir kendini bırakış olacağından ilk saniyelerde çaktırmadan bakmanız, beklenmedik durumlara karşı hazır olmanıza ve kontrolü kaybetmemenize yardımcı olur. Nefes. Öpüşürken nefes almayı unutmamak, aldıysanız da zamanında vermek gerekir. Zira sevdiceğinizin ağzına balon misali üflemek pek hoş olmayabilir. Ayak hareketleri. Kadının ayak hareketleri bir öpüşme seansının nasıl gittiğini gösteren en önemli ipuçlarıdır. Kadının bir ayağını dizden bükerek havaya kaldırması bunun mükemmel bir öpüşme olduğuna işarettir. İşlerin nasıl gittiğini görmek için bir ayna kullanabilirsiniz. Öpüşecek kimseyi bulamıyorsanız elimi sallasam ellisi imajı vermek için en azından öpüşüyor gibi de yapabilirsiniz. Endişelenmeyin. James Bond bile sıkışınca bunu yapıyor. Tebrikler! Şu an itibariyle kusursuz bir öpüşücü olarak eğitiminizi tamamladınız. Bir sonraki dersimize kadar tutkulu öpücükler dileriz.